Şu an bulunduğumuz sokakta, Moda Caddesi'nde 2019 yılında yaz ayında açmıştık caddeyi. Alt yapısını tamamlayarak bugün mevsim şartlarının da artık kış mevsimine dönmesinden dolayı son asfalt kaplamasını yapıyoruz. Asfalt kaplamada planladığımız, koyduğumuz çıtanın daha yükseğindeyiz. 2021 yılında kaldığımız yerden daha da büyüyerek, daha da çok cadde ve sokakta yapmak için planlamalarımızı şimdiden yapıyoruz. Yaklaşık 130 tane cadde sokakta asfalt kaplama çalışması yaptık. 13 kilometre yeni yol açtık. 70 bin ton asfalt kaplama malzemesi kullandık.